Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte bu şekilde pembe bir yazmam var. Hatta şöyle şu şekilde göstereyim. Kırmızı çiçeğim, mor çiçeklerim var, ee, sarı. Yalnız ben tercihimi mor ve sarıdan yana kullandım hanımlar. Şöyle şu şekilde sizin için göstereyim. Rengim yeşil altın başağın üç yüz seksen üç numara. Ben genelde yazmalarıma bu şekilde bu rengimi kullanıyorum. Böyle bu şekilde göstereyim tekrardan yazmamı. Hatta biraz açalım. Oldukça gösterişli ve güzel bir yazma. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna basarsanız da paylaşmış olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomuzun yapılışına geçelim hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. Daha önce de söylediğim gibi ben zürafa yapmıyorum. Özellikle bu tarafları keserseniz sizin için modeli yaparken ya da zürafayı oturturken çok çok kolay olacağını açıkçası düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi, çünkü kıvırması oldukça zor oluyor. Başını iki kez doluyorum. Sık iğnemi oluşturuyorum. Sonrasında dört adet zürafamı oluşturuyorum. iki, üç. Ben bu kalan ipimi altında götürttüm hanımlar. üç ve şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi dördüncü zürafamı da oluşturdum. Toplamda beş adet zürafanız oluşacak. Beşinci zürafayı oluşturduktan sonra tekrardan geriye dönüyorum. üç adet pırpır oluşturuyorum. bir, iki ve üç adet gördüğünüz üzere pırpırımı oluşturdum. Sonrasında tekrardan sonuncu pırpırımın tepesine batıyorum. Bir adet pırpır oluşturuyorum. Şu şekilde göstereyim gördüğünüz gibi. Tekrardan aynı yuvanın içine batıyorum. Aşağıya inerken ipimi biraz daha geniş tutuyorum bu şekilde. Gördüğünüz üzere şu şekilde yakınlaştırayım. Tekrardan üç adet, hatta dört adet zürafamı oluşturacağım. iki, üç ve dördüncü gördüğünüz gibi zürafamı da oluşturdum. Dördüncü zürafayı oluşturduktan sonra tekrardan geriye batıyorum. Gördüğünüz gibi üç adet tekrardan pırpırımı oluşturuyorum. bir, pırpırlarınızın boyunu bu şekilde iğneyle de ayarlayabilirsiniz. iki, üç adet pırpırım oldu. Tekrardan tepesine batıyorum. Sonrasında bir adet tekrardan pırpırımı oluşturuyorum ve aşağıya inerken bu şekilde oluşturuyorum. Ben şimdi birkaç tane daha oluşturup geliyorum kamera arkasında hanımlar.
Evet, evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Şöyle biraz kameramızı düzeltelim. Şimdi ilk oluşturmuş olduğumuz pırpırlara gördüğünüz üzere batıyorum. Sık iğnemi oluşturacağım. Sonrasında minik minik iki adet şöyle bu şekilde pırpır oluşturuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu kalan ipimizi keselim. Sonrasında tekrardan bir sonraki pırpırıma batıyorum. Ben bunun arasını kesmeden yapıyorum. Sonrasında bu şekilde kesiyorum. Tekrardan iki adet minik minik pırpırlarımı oluşturuyorum. Bir, tabii o pırpır bir türlü yapılamıyor. <laughs> Niyeyse. Gördüğünüz gibi ikinci pırpırımı da bu şekilde oluşturdum. Bunu kesiyorum. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım birlikte. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi iki adet pırpırımın üstüne böyle küçük küçük pırpırlarımı oluşturdum. Sonrasında burada bir adet tepesine pırpır oluşturmuştuk hatırlarsanız. Şimdi buraya öncelikle bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Sık iğnemi oluşturduktan sonra bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırımı oluşturduktan sonra tekrardan tepesine batıyorum ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Bu şekilde. Toplamda üç adet sinek kanadımız oluşacak. Gördüğünüz gibi.
iki, sonuncu sinek kanadımı da gördüğünüz üzere oluşturuyorum. Bakın, çiçeğim bu şekilde oluşacak. Taban kısmına e, isterseniz birini mor, birini sarı yapabilirsiniz. Şöyle yakınlaştırayım. Ben modelimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle sizin şu şekilde göstereyim. Ben arasını üçer adet bırakmıştım. Yalnız bu üçer adet oldukça sık olmuş. Siz isterseniz bunun arasını, aradaki zürafaları dört ya da beş adet bırakabilirsiniz. Şöyle şu şekilde model almak isteyenler için de yakınlaştırayım. Bu şekilde modelde alabilirsiniz. Ekran görüntüsü almak isteyenler de ekran görüntüsü alabilirler. Ben e, bu modeli yapsam ne kadar yaparım sorusuna gelecek olursak, yazması karşı taraftan iki yüz liraya yaparım. Çünkü oldukça uğraştırıcı bir model hanımlar. Yine söylediğim gibi arasını üç değil en az beş adet yapın ki bu kadar birleşik olmasın. Şu şekilde tersinden de göstereyim sizin için. Ee, bazıları çünkü özelden yazıyorlar. İşte e, ters sağ tarafa gidenler için de lütfen e, tersten ekran görüntüsü alabilmemiz adına ters çevirir misiniz diye. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.